Merhaba arkadaşlar. Bugün koleksiyonumun en iyi parçalarının part 1'ini çekeceğim sizlerle beraber. Eğer bu video iyi bir etkileşim alırsa part 2'si 3'ü de gelecektir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve ben hemen başlayayım. Öncelikle şu köşede RMZ sitelerimizden hemen alalım bunları şöyle. İki tane M5 var. Bunlar çok harika koleksiyonluk için üretilmiş arabalar. Gerçekten çok güzeller. Ön arka detayları çok iyi yapılmış. İlerleyen videolarımızda bunların kutusundan çıkarıp da inceleyeceğim. Ama onlar başka videoya kalsın. Evet. Burada bir tane Bugatti Bolide'imiz var. Ha, kırmızı bir Bugatti Bolide. Bundan iki tane bulmuştum. İki tane aldım. Neyse, bunu da hemen bırakalım şöyle. Burada bir RS6 var, Audi. Şöyle göstereyim. Bir dakika, ters tutmuşum. Şöyle göstereyim. Audi RS6 Avant 2017 model. Bunu kuzenimle takas yapıp aldığım için şu an bende kutusu yok. Onu zaten rafımda sergiliyorum. Çok güzel bir araba. Bunu da bırakalım şöyle. Burada Ghost Rider Charger'ımız var. Bunu Toyshop'tan almıştım. Şöyle etiket olmasaydı çok daha güzel olacaktı. Çünkü şu kartonet ne kadar güzel, bakar mısınız yani şu arkasına da bakın. Ve çok güzel ama sonra gelip şuradaki fiyat etiketi her şeyi bozmuş ve bu çok kötü gözüktürmüş. Ghost Rider Charger'ımızı. Dodge lisanslı arabamız. Hemen şöyle sıradaki arabamızı alalım. Bugatti Veyron. Bunları bir yedili araba bulduğum Hunt'ın shorts'unu atmıştım. Normalde o videonun Hunt videosu da gelecekti ama orada bir sıkıntı oldu, onu atamadım. Bundan 4 tane bulmuştum. Keşke bir tane daha alsaydım diyorum şu an. Çünkü kara borsası çok iyi olmuş. Yani birini takas yapar, diğerini de koleksiyonuma koyardım ama artık geçti. Bir daha istesem de bulamam bunu. Neyse, koyalım şöyle. Ve son arabamız, yani son setimiz olan, ay pardon, Nightburn, Supra Nightburner setine bakalım.
Gerçekten çok harika bir set. Ford Sierra, Nissan Maxima, Toyota GR, Dimachinni Volo ve Subaru WRX STI. Şunun gerçek mi yoksa fantastik mi olduğunu bilenler varsa lütfen yorumlara gelsin. Pek emin olamıyorum. Daha önce Dimachinni diye bir marka görmemiştim çünkü. Yani özellikle zaten şu Supra için aldım bu seti ama diğer arabalarda da çok güzeldi yani. Çok iyi bir set. Şöyle bir uzaktan da çekeyim. Gerçekten her arabası da ayrı bir güzellik var. Özellikle şu alttaki Subaru ve şu GR Supra çok iyiler. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Eğer güzel bir etkileşim alırsa bu video iki part 2'si de gelecektir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.